Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Temel İnanç Esasları Bölüm 6. Kaynak Temel Esaslar. Yazarı Seyda Muhammed Konyevi Kaddesallahu Sırruhu Hazretleri. Ahiret Hayatı, Kabir Suali. Kabir, cenazenin defnedildiği yere denilir. Bir insan öldüğü zaman cesedi kabre konulur. Nefsi ise ölümünden itibaren başlayıp tekrar dirileceği ana dek berzah alemi denen bir alemde bekler. Bu alemde bulunuş zamanına cesedin kabirde olmasına nazaran kabir alemi veya kabir azabı denmiştir. Fakat kişinin cesedi yansa, külleri savrulsa veya vahşi hayvan tarafından yenilse de berzahta bekleyip amellerinin neticesiyle karşılaşmaya başlayacaktır. Kabir azabına iman etmek lazımdır. Çünkü sahih hadislerle sabittir. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den duydum. Buyurdu ki, kabir ahiret duraklarının birincisidir. Kurtulanlar ve helak olanlar bu merhalede ayrılırlar. Burada kurtulanların işi sonraki duraklarda daha kolay, helak olanların işi ise sonraki merhalelerde daha zordur. Kabirden daha korkunç bir manzara görmedim. Bu sırada sorgu melekleri gelip sual sorarlar. Her insan dünyada nasıl bir hayat yaşadıysa, melekler kabirde ona göre karşılayacaktır. Eğer dünyada iyi olarak, yani iman ve iyi amel sahibi olarak yaşamış ise kabirdeki hali de iyi olur. Dünya hayatını kötü olarak günahlarla geçirmiş ise kabirdeki durumu da kötü olacaktır. Peygamberimiz buyurmuştur ki, ölü mezara konulur. Salih kişi kabrinde endişesiz ve korkusuz oturtulur. Sonra ona hangi dinde idin diye sorulur. O, ben İslam dininde idim diye cevap verir. Sonra ona Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şu zat hakkında ne diyorsun diye sorulur. O da Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın Resulüdür. O bize katından apaçık ayetler getirdi. Biz de onu doğruladık diye cevap verir. Daha sonra bu ölüye sen Allah'ı gördün mü diye sorulur. O da hiç kimse Allah'ı görmeye layık değildir diye cevap verir. Bu soru ve cevaplardan sonra onun için ateş tarafına bir pencere açılır. Ölü ona bakarak ateş alevlerinin birbirini kırıp yenmeye çalıştığını görür. Sonra ona Allah'ın seni koruduğu ateşe bak denir. Sonra Onun için cennet tarafından bir pencere açılır. O da bu defa cennetin süsüne ve nimetlerine bakar. Kendisine işte bu yer senin makamındır denildikten sonra sen samimi iman üzere idin. Bu sağlam iman üzere öldün ve inşallah iman üzerinde diriltileceksin denir. Ölüp kabre konulan her insan mutlaka sorguya çekilir. Eğer dünyada iman etmiş ve salih ameller işlemiş ise sorulara çok kolay bir şekilde cevap verir. Eğer hayatını imansız veyahut amelsiz olarak günahlarla geçirmiş ise sorulara çok zor cevaplar verir veyahut hiç veremez ve o andan itibaren ceza ve azap görmeye başlar. Nitekim Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kabir ya cennet bahçelerinden bir bahçe yahut cehennem çukurlarından bir çukurdur. Bera bin Azib şöyle anlatmıştır. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte Ensardan birinin cenazesine gitmiştik. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem başı eğik olarak mezara başında oturdu ve üç kere Allah'ım kabir azabından sana sığınırım dedi ve üç kere kabir azabından Allah'a sığındıktan sonra şöyle buyurdu. Mümin ölüme yöneldiği vakit beraberinde kefen ve güzel koku bulunan yüzleri güneş gibi parlak melekleri Allahü Teala gönderir. Adamın göreceği yerde beklerler. Ruhu çıktığı vakit yer ile gök arasında ve gökte ne kadar melek varsa onun için istiğfar ederler. Gök kapılarının tümü kendisi için açılır ve her kapı kendisinden geçmesini ister. Ruhu Allah'a yükseldiği vakit melekler, "Ya Rab, bu falan kulunun ruhudur" derler. Allahü Teala onu geri çevirin ve onun için hazırladığım mükafat ve iyilikleri ona gösterin. Zira ben ona vaat ettim. Sizi topraktan yarattım ve toprağa iade edeceğim. Tekrar topraktan çıkaracağım. Taha suresi 55. ayet. Ruh mezara döner ve hatta kendisini defnedip dağılanların ayak seslerini dahi duyar. Son bir eziyet olarak melekler onu olabildiğince sıkıştırır ve Rabbin kim, peygamberin kim, dinin nedir diye sorarlar. Adam, Rabbim Allah, dinim İslam, peygamberim Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir der. Bu cevabı verdiği vakit birisi doğru söyledin diye seslenir. İşte bu Allahu Teala'nın Allah iman edenlere dünyada da ahirette de o sabit sözlerinde daima sebat ihsan eder. İbrahim suresi 27. ayette buyurduğunun manasıdır. Sonra güzel yüzlü, güzel elbiseli ve güzel kokulu birisi karşısına gelir ve nimetleri devamlı olan Allah'ın cennet ve rahmetiyle sana müjde olsun der. Adam, Allah seni hayırla mükafatlandırsın. Sen de kimsin diye sorar. O da ben senin dünyadaki iyi amellerinim diye cevap verir. Sen Allah'a ibadete süratle koşar ve isyanın ise tembellik eder yaklaşmazdın. Bunun için Allah seni hayırla mükafatlandırdı. Sonra birisi buna cennetten bir döşek getirin ve cennetten mezarına bir kapı açın diye seslenir. Döşek getirilir ve cennete doğru bir kapı açılır. O da Allah'ım kıyameti tez getir de bir an evvel aile efradıma kavuşayım der. Kafire gelince o da dünyadan ilişkisini kesip ahirete yöneldiği vakit çirkin suratlı şiddetli azap melekleri ateşten elbise ve katrandan gömleklerle karşısına dikilirler. Canı çıktığı vakit yer ve gökteki bütün melekler kendisini lanetlerler. Gök kapıları kapanır. Hiçbir kapı onun habis ruhunun kendisinden geçmesini istemez. <clears throat> Böylece ruhu geri çevrilir. Melekler ya Rab bu falan kulunun ruhudur. Yer ve gökler bunu kabul etmiyorlar derler. Allahü Teala onu geri çevirin ve ona hazırladığım azabı gösterin. Zira ona da sizi topraktan yarattım. Toprağa iade edeceğim ve tekrar topraktan dirilteceğim diye vaat ettim. Taha suresi 55. ayet. Ruhun mezarına çevrilir. Hatta mezarı başında dağılmakta olanların ayak takırtılarını da duyar. Ona da Rabbin kim, peygamberin kim, dinin nedir diye sorarlar. O da bilmem der. Onlar da evet bilmezsin derler. Sonra çirkin elbiseli, pis kokulu ve vahşi suratlı birisi gelip karşısına dikilir ve Allah'ın gazabı ve devamlı azabı ile sana müjde olsun der. Adam senin de Allah cezanı versin, sen kimsin diye sorar. Adam ben senin dünyadaki çirkin amelinim. Sen kötülüğe koşa koşa gider fakat ibadet ve itaatte tembel davranırdın. İşte bugün Allahü Teala kötülüğünün cezasını sana çektirir der. Sonra kör, dilsiz ve sağır birini ona müvekkel, bekçi eder. Demirden bir tokmak onun için hazırlanır. İns ve cins bir araya gelse onu yerinden kıpırdatamaz. Hatta dağlara vurulsa dağları kül ve toprak haline getirir. Bununla kendisine bir vuruşta kül haline gelir ve tekrar dirilir. Alnına öyle şiddetle vururlar ki cin ve insanlardan başka herkes sesini duyar. Sonra buna ateşten iki demir parçası getirin, cehennemden de kendisine bir kapı açın denir. Ateşten levhalar üzerine yatırılır ve cehennemden de kendisine bir kapı açılır.
Hz. Osman radıyallahu anhu kabir başında durduğu zaman ağlar ve sakalını gözyaşlarıyla ıslatırdı. Bu şekilde ağlamasının nedenini sorulduğunda şöyle de söylerdi: Gerçekten şu mezarların sessizliği bizi aldatmamalıdır. Orada nimet görenler de azap çekenler de vardır. Buna göre aklı başında olan bir kimse kabre girmeden önce orayı sık sık hatırlamalıdır. Nitekim Süfyan-ı Sevri şöyle demiştir: Kim kabri sık sık hatırına getirirse bir cennet bahçesi olarak bulur. Buna karşılık kabri hiç hatırına getirmeyen kimse de orayı bir cehennem çukuru olarak bulur. Buna göre her Müslüman için gerekli olan şey kabir azabından Allah'a sığınmak ve kabre girmeden önce salih ameller işleyerek orası için hazırlanmaktır. İnsan kabre girdikten sonra bir tek iyi amel işlemek için geri dönmesine izin verilmesini ister. Fakat bu arzusu yerine getirilmez. O zaman pişmanlığa gömülür. O halde aklı başında olan kimse ölülerin durumunu düşünmelidir. Ölüler için iki rekat namaz kılmak için veya tevhid kelimesini söylemek için veyahut tek bir kere Allah-u Zülcelal'i zikretmek için izin isterler. Fakat kendilerine izin verilmez. O zaman da günlerini gaflet içinde harcıyorlar diye yaşayanlara hayret ederler. Bütün bunlardan anlaşıldığına göre her mümin dünyadayken günlerini gaflet içinde geçirmemeli, zamanını zayi etmemelidir. Her anından sorumlu olduğu kıyamet gününde her anını nerede ve nasıl geçireceğinden sorulacağını unutmamalıdır. Dünyada geçirdiğimiz bu günler hepimiz için bir sermayedir. Sermaye elimizde olduğu müddetçe kazanç elde etmeye muktediriz. Onun için salih amellere sarılmalı ve günahlardan kaçınmalıyız. Kıyamet günü bize fayda verecek ancak budur. Şunu iyi bilelim ki o gün pişmanlık hiçbir faydası yoktur. Ölmüş olan müminlere sadaka ve duanın çok menfaat verdiğine inanmak gerektiğini de belirtmiş olalım. Nitekim Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hurma dalını ikiye bölmüş ve bir mezara yarısını, diğerine de yarısını dikmiş ve şöyle buyurmuştur: Bu kurumadıkları müddetçe mezarda yatanların azaplarının hafifletilmesi umulur. Buradan da anlaşılıyor ki sadaka, dua, Kur'an okumak da ölüye fayda verir. Çünkü hurma dalları yaş kaldıkları müddetçe mezardakilere rahmetin inmesi sebebiyle faydalarının dokunacağı umuluyorsa, müminin vereceği sadakadan, okuyacağı duadan ve Kur'an'dan istifade etmesi daha evladır.
Allah-u Zülcelal okuduklarımızla, öğrendiklerimizle amel etmeyi nasip eylesin. Bir sonraki dersimizde inşallah ölümden sonraki dirilmek konusunu ele alacağız. Bu videoyu beğendiyseniz videonun like tuşuna basmayı ve daha fazla videolardan anında haberdar olabilmek için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İllahi Teala Fatiha.